Çok sağ olun.
İyisiniz.
Çok çok Allah razı olsun.
Emeğinize sağlık.
Projemizi öğrencimize anlatıyoruz.
Şahitler
Ee, etwinning projesinde e, yer alıyorum ve e, projenin ismini söylüyorum. Daha zengin bir eğitim için dilde ve kültürde birlikte büyümek, sevgi ve barış.
Kaçıncı sınıflar çalıştı hocam projede?
Ana sınıf hocam. Ana sınıfı çalıştı.
Ana sınıfları çalıştı. Ne kadar sürdü süresi? Yaklaşık bir yıllık bir proje.
Bu bir yıl sürdü. Bir, bir yıl.
Güzel miydi proje? Farkında oldunuz mu? Çalıştınız mı?
Evet.
Nelerden bahsettik?
Ee, ve bu bizim atalarımız, görüyorsunuz ki kız ataları,
Kız ataları.
Kadın kahramanları.
kadın kahramanlar. Bunun ismi Şefre Bacı, Halime Çavuş.
Okuyor.
Bu da Halide Edip Adıvar, Çetin Emir, e, Ayşe, Ayşe.
Evet.
Bu özel bir kitap. Yani hikaye kitabı. İçinde e, böyle bazı önemli ülkeler ve yüzler yazıyor. Bunda biz başka fakir ülkelere nasıl davranmalıyız? Görüyorsunuz ki burada Filistin bayrağı var ve bazı e, fakir ülkelerdeki Kudüslü kardeşlerimiz ya da başka fakir ülkeler, bunlar bazen bizim ülkelerimize geliyor. Yani kendi ülkelerine e, böyle bırakmak zorunda kalıyorlar. Çünkü biliyorsunuz ki sadece Amerika bu, bu ülkeleri ele geçirmek istiyor.
Bayağı şeyler anlatacak.
Bu yüzden biz vatanımızı koruyacağız ve yarı yolda bırakmayacağız.
Evet, teşekkür ediyorum.
Hocam.
Sen nasılsın kızım? Güzel. İsmin ne senin?
Oğuzhan Temiz.
Oğuzhan. Senin ismin ne kızım? Zeynep. Zeynep.
Evet. Cahit hocam.
Güzel. Hocam teşekkür ediyorum.
Filistin'le ilgili projemizin bir masalı vardı.
Emeğinize sağlık. Tabii.
Filistin'de Amir'in hikayesi.
Tabii.
Bunu da size hocam.
Ha, teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.